Rüyada fellah görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fellah görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fellah görmek. Fellah rüyada fellah görmek, kismete yorumlanır. Rüyanızda evinize bir fellahi misafir ettiğinizi görmek, büyük bir nimete kavuşacağınıza, sizin bir fellahin evine misafir olarak gittiğinizi görmek, devletten bir büyük mevki alacağınıza veya bir büyük devlet adamından. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.